Bize birçok kişi diyor bu soru soruyor. İnsanın kaderini Allah belirliyorsa ve yaptıklarını Allah yaptırıyorsa neticesinde neden cezalandırıyor, neden cehennem var? Genelde bu konuyu anlayamıyorlar. Ya şöyle diyeyim, eğer iman ehli ise yani Allah'ın dilemesiyle korkmaz. Yani ben varım, beni kim yarattı diyorsa, Allah'tan korkacak güce sahipse iman ehlini Allah yakmaz. Yani bu kadar diyeyim de anlasınlar. Ha, cehennem ehli nasıl bir mahlukattır? Onu anlayamazlar, onu söyleyeyim. Bak gözleri var görmez diyor. Diri insanın gözü görmez mi? Görmez diyor. Kulağı var işitmez diyor Allah. Yani kulağının var olduğunu kabul ediyor Allah. Görünüş olarak. Ama işitmezler diyor. Kalp gözleri de kördür diyor. Yani iç düşünce gücü o da yoktur diyor. Onlar hayvanlar gibidir diyor. Hayvanlar şuuru kapalı ya. Hatta hayvanlardan daha aşağıdırlar diyor. Siz onları diri zannedersiniz, onlar ölüdürler diyor. E, anlaşılmayacak bir durum var mı burada? Bayağı net anlatıyor Cenab-ı Allah. Allah gafur ve rahimdir, merhametlidir. Mümin olan bir insan, Allah'tan korkan bir insan cehenneme girmez. Allah'tan korkan dinin gereğini zaten yapar. Yani o ikinci bir ihtimal olmaz. Onlar mümin yaratılıyorlar zaten. Halk zannediyor ki böyle bir kalabalık topluluk vardır. Gider anlatırsın. Bir kısmı işine gelir Müslüman olur, bir kısmı da işine gelmez Müslüman olmaz. Öyle bir şey yok. Onlar önceden siyahlar ve beyazlar olarak hazır, ya şöyle diyeyim, kırmızılar ve yeşiller diye yaratılmış oluyorlar. Yani daha iyi anlamak için kırmızı ve yeşiller. Fakat renkleri hepsinin beyaz olarak getiriliyor dünyaya. Halbuki onların e, kırmızılar cehennemlik oluyor. Yani onu gören onlar kırmızı olarak görüyor. Cennet ehli de yeşil oluyor. Yeşil olarak görünüyorlar. Onlar da yeşiller. Onlar bir şekilde mutlaka Kur'an'a ulaşıyor. Bir şekilde mutlaka ibadetlerini yapıyorlar. Kırmızılar da mutlaka dinsiz oluyor. Kur'an'a ulaşmalarına rağmen, din anlatılmasına rağmen ne yaparsan yap dinsiz oluyorlar. Onlar hazır olarak getiriliyor o şekilde. Yani kırmızı yeşil karışık getiriliyor. Fakat burada tek renk olarak görülüyor. Halbuki renkleri ayrılmış olarak getiriliyorlar. Buradan daha iyi anlayabilirler.
Evet maşallah.
O kırmızılar olduğu gibi cehenneme alınıyor. Yani cehennem için getirilmiş. Bak diyor ki ayette cehennem için yaratılmışlardır diyor. Ya bundan açık ifade olur mu? Bak cehennem için yaratılmışlardır. Cehennem için onlar alınır götürülür. Ve dolduracağım diyor Allah cehennemi onlardan. Söz verdim diyor.
E, hayır var doldurmasında Cenab-ı Allah. Mümin cehenneme girmez.
İnşallah.
Görür, yakınına kadar gelir. Yani teşhis etmek, Kur'an'da belirtilenleri anlamak açısından arazisine kadar gelir. Ama cehenneme girmez. Yani o da içinde bir uhde kalmasın, cehennem nasıldı diye merak etmesin. Ama içine sokulmuyor cehennem. Fakat arazisine geliyorlar Müslümanlar. Ara, onlar o araziden e, cennetin kapılarını içeri alınıyorlar. Kapı deyince tabii yani demir kapı değil. Belki ışıktan oluşmuş bir kapı. Yani nurdan oluşmuş bir kapı da olabilir. Veyahut hakikaten mücevherden oluşmuş bir kapı olabilir. Bilmiyoruz. Peygamberimiz Cenab-ı Allah bakma dedi. Cennete hiç bakmadı. Baksa ızdırap çekerdi. Çünkü dünyanın en güzel insanı cennetin herhangi bir insanından kat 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 geridedir. Çirkindir demeyeyim de geridedir. Yani kıyası kabil değildir.
Hocam Allah yine bir ayetinde onların cüsseli yapıları beğeni kazanmaktadır. Konuştukları zamanda dinlersin. Onlar dayandırılmış ahşap kütük gibidirler. Boş ahşap kütük gibidirler diyor aslında.
İşte bak çok net ifade. Boş ahşap kütük. İçi de boş diyor
Evet.
Cenab-ı Allah. Araf suresi yüz yetmiş dokuz şeytanı Allah'a sığınırım. Yemin ediyor Allah, andolsun diyor. Cehennem için cinlerden ve insanlardan çok kişi, çok kişi yarattık, hazırladık. Kalpleri vardır, bununla kavrayıp anlamazlar. Gözleri vardır, bununla görmezler. Kulakları vardır, bunlarla işitmezler. Bunlar hayvanlar gibidir, hatta daha aşağılıklar. İşte bunlar gafil olanlardır. Bak hazırladık demek ne demek?
Evet hocam.
Daha doğmadan hazır bunlar. Daha dünya yaratılmadan hazır. Anlamı bu.
Böyle yazdım.
Bak daha dünya yaratılmadan bu varlıklar yaratılmış. Niçin yaratılmış? Cehennem için yaratılmış. Kimlerden? İnsanlardan ve cinlerden. Kırmızı.
Evet hocam.
Ayrı bir ekip. Yeşillerle karışık dünyaya sunuluyorlar. Tek renk görünüyor bunlar. Melekler görür onları. Yani görebilecek güçlü olanlar hemen bakar bakmaz anlarlar. Ama insan göremiyor. Görse, mesela evleneceği varsa evlenmez, iş var, yapacağı varsa iş yapmaz. Yani kesin bir şey, imtihan kalkar zaten.
Ya imtihan biter o zaman. O yüzden o rengi göremiyorlar. Göremezler de. Ölü olduğunu fark etmiyorlar. Yani normal klasik ölü. Bildiğin ölü. Ama yürüyor. Konuşuyor.
Allah siz nerede olsanız Allah sizi bir araya toplayacaktır diye buyuruyor Yüce Rabbimiz inşallah.
Mesela müminler, siz dünyaya geldiğinizde diyor Allah, dünyanın neresinde olursa olun, olun bir araya getirir sizi diyor Allah diyor. E müminse zaten bir araya geliyor onlar. Mümin olarak geldi. Mesela Rusya'nın bilmem ne şehrinin bilmem ne kasabasındaysa Allah onu bir şekilde alıp getirip Müslümanların yanına getiriyor. Kaderi öyle oluyor. Japonsa Japonya'dan al, gelir buraya. E değilse de gelmez.